Asil. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Abi, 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 abi.
Asil ne yapıyor? Ada ne yapıyor?
Abi, abi, abi. Baba. Baba bak kum geliyor. Baba. Bak.
Yavaş.
Baba seni çekesin. Ya.
Kızım bütün kumu kardeşin üstüne gelecek.
Ya baba benim şeyimi alıyor. Aa! Burada gizli bir kapı var.
Asil sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ne yaptın? Ada döktü mü? Ada niye döküyor? Aa, kum geliyor.
Bir sürü geliyor. Hadi biraz daha koy. Hadi biraz daha koy. Sen koysana. Biraz daha da topla bari.
Asil bak Asil.
Bari biraz daha da
Onu koy onu. Ada onu koy üstüne. Hayır onu dök içine. Cesur koyar, Cesur koyar, sen ona elini koy, alta koy.
Ben koyarım.
Hani? Öyle değil. O olmaz Ada. Kızım öyle koyma, her tarafı kum yaptın. Bağırma. Ver.
Aa, seninkini buldum. Hayır. Oo baba, büyük büyük yaptı.
Evet, kocaman oldu.
Anne senin kadar.
Yok, deve. <clears throat> Cesur, ne yapıyorsun oğlum? Asil, ne haber Asil? Ne yaptın? Onu mu yaptın? Nereye koyacaksın onu? Nereye dökeceksin?
Baba.
Asil, dök bakayım. Dök. Aferin.
Üç katlı baba.
Oh dance dance dance. Asil dance dance dance. Ada dance.
Bak, büyük büyük yaptım.
Biz büyük ne yaptın?
Bak koydum. Hadi bir tane böyle. O benim.
Asil'e bak nasıl uzanmış. Oğlum. Kum hepsi kardeşin saçına gelecek ya. Zaten saçını doldurmuşsunuz kum.
Hadi burada. Ama sen de Baba.
Kim yaptı? Ne buldun? Aa, Asil ne buldu?